Anne, efendim oğlum. Havuza gidebilir miyim? Tabii ki de oğlum. Ama dikkatli olacaksın. Bak burası tehlikeli değil. Burası güvenli bir alan. Ama havuza giderken çok dikkatli olmalısın. Tamam anne. Woohoo. Yuppi, yuppi. Ben çıkacağım. Hoppa. Woohoo. Çok eğlenceli. Köpekler, köpüşler. Woohoo. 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 Bella, ben geldim. Aa, hoş geldin Nina. Otur. Otur lütfen. Ben sana bir tane meyve suyu vereyim. Ay meyve suyu değil de bana bir tane su verir misin? Tabii ki de Nina. Suyun parasını ödeyelim. Al bakalım. Gelirken çok sıcaktı burası. Evet, acayip şeydi. Sizin evden kaç kilometre uzaktayız? Vallahi bilmiyorum. Bayağı bir uzaktayızdır. Yani ülkede değiliz şu an. Başka bir ülkedeyiz. Şehirdeyiz, Adana'da. Vay. <laughs> İç iç otur, istersen yemek de yiyebilirsin. Nasıl fikir? Yok sağ ol. <laughs> Of ya. Çok sıkıldım. Hiç kimse oynamıyor benimle ya. <gasps> Aa, üçüncü kat. Üçüncü kat mı? Ne? E, e. <gasps> Sanırım üçüncü kat nerede bilmiyorum ama en yüksek tekine basalım. Bip. Annem izin verir zaten. Annem izin verir ya. Allah Allah. Ne olacak ki zaten. <gasps> Ablam bunları çıkmayı öğretmişti bana. Çıkalım. Hoppa. Bu, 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 bu. İnmeyi öğretti mi? Neyse inerim ya ben. Hoppala. Aha. Şimdi inmem lazım. İnemiyorum. <gasps> İnemiyorum. Yardım edin. Hiç kimse yok mu lütfen? Of, nerede kaldı bu? Galiba havuza daldı.
Ne oldu Bella? O Loe'yi havuza bırakmıştım da burası güvenlidir diye. Güvenli burası, merak etme. Loe yok. Loe. Loe neredesin? Ben taşlık alanlara bakayım. Ben de arkadaki yere bakayım. Arkadaşlar özür dileriz. Biz Leo'nun kaybolduğu esnayı çektik mi bilmiyoruz. Şu an kameramız bozuk çekiyor. O yüzden yeni kamera almayı düşünüyorum. O yüzden sizlerden acayip özür diliyoruz. Yani o kısmı göstermemişiz. Özür dileriz. Devam edelim. Acaba nerede ya? Ben sana aramaya gideyim. İnşallah oraya çıkmamıştır. Ben de geleyim. <gasps> Ne oldu? Ne oldu anne? Ne oldu Bella? Yukarı bakın. <laughs> Kim çıkardı onu buraya? Sanırım anne ben çıkardım. Çünkü ona ben çıkmayı öğretmiştim. Of kızım, neden baştan bize söylemedin? Özür dilerim anne. Hadi bakalım çıkma uzmanı. Çık bakalım. Ablan geldi. Abla. Geldik. Nerelerdeydin oğlum? Anne. Ablam gibi çıkmak istemiştim oraya. Çıktım ama inemedim. İnmeyi öğretmemişti. Özür dilerim kardeşim. Babanın şimdi görünme vakti. Baban gelsin bakalım ne diyecek bize. Küçücük oğlumu kaybettim. Acayip kötü bir şey. Aa.
Oğlum, baba, nerelerdeydin? Seni çok merak ettik. Merak etmeyin, toplanmayın başımda. Sadece küçük bir tane çıkmak istememiştim. Evet, küçük bir tane çıkmak istemişti. Ve onu uzmanına sor. Baba, özür dilerim, ben onu çıkartmıştım. Çıkarmayı öğretmiştim ben ona. Uf, kızım, neden birazcık daha dikkat edemiyorsun? Özür dilerim. Tamam. Loe bulundu. Tamamdır. Part 1 için istediğiniz like atın. Görüşürüz.